Arkadaşlar ve
Arkadaşlar bu videoyu siliyoruz.
yalan yalan değil.
Çubuk kim attı?
Bir milyon. O benim lan. Bırak. Bırak.
Ya tamam lan.
Bırak şunu ya.
Tamam lan bedava mı çıktım al.
Evet arkadaşlar. Bu sefer bir milyondan başladım. Ve tam tamına üç yüz metre boyum var.
Oha! Arkadaşlar bizim çatıda kedi var, inemiyor.
Evet. Ve şimdi kaslarımı satacağım. Evet. Bunu yapacağım. Çok zor ama. Plona mı? Plonayla geliştiriyormuş. The Logle. Arkadaşlar adam adam var ya kendisini piyano ile piyano piyanoyla geliştiriyormuş.
Oğlum bu ya bu kedi yarına kadar atlar ha.
Aynen ha.
Yarına kadar şurada ölür herhalde.
Belli olmaz, belki yaşar.
Miyavlama lan. Videoya başladık mı?
Evet. Sen videodayken lan dedin.
Aha. Oğlum beni sikerin içine mi koyacaksın?
Ben oğlum çık. Çık lan. Allah. Arkadaşlar bu çocuk delirdi. Deli oğlu.
Kaç kaç şeyin oldu?
Kaçlarım kaz seni kaz.
Efendim? Ha?
Efendim. Tamam annem, geliyorum. Ben eve gidiyorum. Evet arkadaşlar biz eve gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun Miraç?
Eve.
Yarın görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Devam ediyoruz. iki bin iki yüz kırk veriyor şu an şeyimiz. Bakın sesini duyuyor musunuz kedinin? Gördünüz. Yani siz de gördünüz sesini yani. Kendisi oradan miyav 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 dedi.
Annem geliyorum. Kapıyı açın. Tamam geliyorum. Arkadaşlar bundan sonraki videoyu evet çekeceğim ama evde. Pardon, şişe düştü. Şişe getirmiştim yanımda. Sokakta çok susuyorum. Video çekiyorum. Annem konuş konuş, bir şey olmaz. Annem bir, bir şey olmaz, konuş ya.
Merhaba. <laughs>
Evet benim annem.
Gel bakalım. Gidelim mi artık evimize?
Olur.
Soğudu bu hava, ben çok üşüdüm. Üstündekini götüreceğiz mi?
Olur.
Harika. Yarın getiririm ben ablanı.
Tamam.
Dön bana. Önünü kapatayım.
Evet arkadaşlar ve harika. Ne?
Harika annem.
Reklam.
Harika anne. Harika yavrum.
Durun, aklıma bir şey geldi.
Terledin mi?
O zaman piyano.
Bekle geliyorum.
Piyano, piyano. Piyano,
Hava kararmadan geçelim, saat
piyano. Evet arkadaşlar. Reklam bir türlü gitmedi. Bitmedi gitti. Ve şimdi piyanoyla çalışıyoruz ama motosikletle çalışacağım. Ve odamı yeneceğim. İşte bu. Evet. Tız.
Niye başladık?
Yılan tız. Evet. Yeneceğiz.
Ben senin yancını yiyeyim.
Yeneceğiz arkadaşlar. Yeneceğiz, yeneceğiz.
Ağzının her yeri dondurma. Var mı?
Hı?
Hı?
Anne ayıp olmuyor mu? Pardon. Evet arkadaşlar, V S izliyorsunuz şu an. Mavi olan ben, gri olan karşıdaki adam.
Tamam,
Evet. Ve ben motosikletle çalıştığım için pilonadan daha çok ağır olduğu için daha iyi kas yapıyorum ve ona aşırı aşırı geçtim.
hadi Allah'a ısmarladık babam. Görüşürüz.
Yeah, yeah. Evet arkadaşlar. İşte bu, işte bu. Efendim. Görüşürüz. Video çekiyorum. Sen de konuşsana videoya. Evet. Videoda konuşsana. Evet.
Eve. Annem konuş merhaba falan da YouTube'a.
Merhaba YouTube. <laughs>
YouTube evet.
Hadi iyi geceler anneciğim. Allah razı olsun.
Ben YouTuber.
Anne mavi ceketi çıkarmadım üstümden. Yarın getiririm.
bir milyon kasnara. sekiz milyon. Seyirmiş.
Mira, bu kedi sesi nereden geliyor?
Yukarıdan. Annem çatıdan geliyor. Çatıdan görüyor. Şu aralıkta bak. İki binanın arasında.
Ha, benim arkadaş.
O- orada kafası var arkadaşlar.
İtfaiyeyi çağırmış ya babaannen ama gelmemiş kendine.
Evet. <laughs> Plan öyle çalışıyoruz. Hadi hızlıca. Bunu da yenelim arkadaşlar. Taşlar taşlar. Ben altmış üç bin, o kırk dört bin. Büyük fark attım arkadaşlar. Baksanıza. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Çok iyiyim arkadaşlar. İşte bu. Ve işte bu dedik. Ve reklamı da izleyelim. Daha iyi gelişelim. Daha iyi gelişelim.
Ne videosu?
Ha?
Ne videosu?
Bir tane kaslı olma videosu bir şey, diye bir şey var.
Hı?
Şey çekmişti Yüksel Alperen. Ben hem YouTuber'ım hem de YouTuber'ları izliyorum.
Hı.
Evet. Böyle bir tane YouTuber'ım. Bak böyle bir tane oyun.
Hı.
Böyle kas yapıyorsun.
Anladım.
Hı hı. bir milyon yapıp tekrardan iki milyonumuz olacak arkadaşlar.
Bu yeni oyun mu?
Yo, ben bunu birazcık önceden başlamıştım ama.
Hı.
Hayır. bir milyon kasım olmuş. Bakın bakın. Adam ilk önce nasıl? Ah. Bakın bakın adam ilk önce nasıl onu göstereyim.
Oyunumda bir video kasım
Bakın sattım. Bakın nasıl. İlk, ilk başta ben böyle başlamıştım.
Senin videonu.
Efendim.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Evet arkadaşlar. Deli bir tane sayı gelmişti. Kesinlikle kaç sayını görmediniz.
Tamam.
Sakın videoyu geri sarıp bakmayın. Çok kötü bir tane sayı. Annem sana söyleyeceğim.
Hı. Hı.
Çok kötü anlamı var.
Yok canım, normal sıradan bir rakam. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört gibi.
Yok hayır. Ver. Aha bu da piyano. Hadi fight. Fight. Fight yani.
White ne demekti?
Fight savaş demek.
Hmm. Peki white, white İngilizce'de white.
White. Bilmiyorum arkadaşlar, yorumlarda yazın da kopya çekeyim. Yendik. İşte bu. İşte bu.
Ya İngilizce kursuna gitmiyor musun?
İşte bu. Ha?
İngilizce kursuna gitmedin mi sen?
Gitti.
Renkleri bilmiyor musun?
Ha, white diyorsun sen. Beyaz.
Evet.
He, ben sandım ki başka bir kelime. White desene direkt.
<laughs> Ben senin kadar iyi bilmiyorum İngilizce.
O white diye okunuyor.
White. Hmm. White diye yazılıyor değil mi?
W H T diye yazılıyor ama white diye okunuyor.
Evet. Evet anneciğim.
Evet arkadaşlar, anne, annemin zekası.
Sanırım araba geliyor karşıya. Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, eve gidinceye kadar bu video devam.
Hı.
<laughs> Ya arkadaşlar çok kolay. Ani. Arkadaşlar ne oluyor, beni geçti. No.
Merdivenlerden gidin de millet bizi görmesin bari. Ayıp olur.
Evet.
Elinde telefonla.
Evet arkadaşlar ya adam bizi yendi ya. Bizi kimse yenemez.
Ne o kokuyu aldın mı? Önüne bak. Hey. Ha.
Ölüm. Bizi kimse yenemez.
Gübre kokuyor. İyi.
Bizi kimse yenemez arkadaşlar. Bizi kimse yenemez. Bu Exo Alperen'de Exo ailesi varsa bizde de M ailesi var.
Bu arada benim yeni kanalım var. Adını değiştirdim.
Yine mi?
Evet. Brawl Stars oyuncuları. Ama şu an diyeceksiniz ki niye farklı oyun oynuyorsun diyeceksiniz. Bu Brawl Stars oyuncuları kanalında bayağı şey olacak.
Ne?
Ee, farklı video ve Brawl Stars olacak. Ben bir tane daha yeni kanal açabilirim.
O kadar açıyorsun, onların vergileri var biliyorsun değil mi oğlum?
Aa, tamam.
Ha.
Arkadaşlar bu arada ben bakmıyorken oyun kendi kendine kastırmış bu arada bayağı.
İnternetten dolayı olabilir. Şu anda internet çekmiyor ya.
Ay. Evet. Evet ve devam ediyoruz. Evet şu kaslarımı sattım. dört milyon paramız oldu. Ve bu videoda bu kadar olsun mu? Birazcık uzun oldu. Evet. Hatta evin sokağına girinceye kadar video bitmeyecek. Evin sokağında bu video bitiyor, tamam mı? Kabul mü arkadaşlar?
<laughs> Kabul. <laughs>
Tamam o zaman devam. Tıklamaya ve kas yapmaya. Baksanıza ne kadar oldum, helikopterlerin boyundayım. Bizim sokak yine çıldırmış. Evet. Daha çekiyorum. Ve çekiyorum. Bitiyor arkadaşlar. Ve video son. Evet, kapıyorum. Hepinize ben görüşürüz ve bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizle bay bay.
Arkadaşı çağırmış. Oyunda karşılaştılar.